Arkadaşlar, bugün sizinle Roblox'ta Grow a Garden oynayacağız. Şimdi Grow a Garden'a giriyorum. iki dakika bekleyin. Arkadaşlar, geldim. Şimdi Grow a Garden'a gidiyoruz. Grow a Garden. Hadi bakalım. Ee, arkadaşlar benim base'im silindi. Normalde bin silek falanlar vardı. Sonra sugar apple'larım falan vardı. Ama hepsi silindi gördüğünüz üzere. Aa! New Year's e, Aa sugar apple'larım olmuş. Eee Şimdi sugar apple'larım olmuş. Kiwi seed'im de olmuş. Sugar apple'ım <laughs> yani böyle bir şey yok. Sugar apple'larım olmuş böyle. En son seedlerde sugar apple vardı. Bakalım ne var seedlerde. Yani bir şey yok. Yine her zamanki gibi bir şey yok. on üç saniye sonra kakao seed var. Yes. Kakao seed'im var. Kakao seed, kakao, kakao, kakao seed, kakao seed. Aha shop, shop yenilendi. Bakalım ne geliyor, ne geliyor, ne geliyor. Yani yine bir şey gelmedi. Domato'ya kadar hiçbir şey yok. Aa, Robux istiyor benden. Neden? Şimdi <clears throat> ben iki dakika Gear'a gidiyorum şuradan. Abi hiçbir şey yok mu ya? Bell pepper. Kakao seed'im nerede? Kakao seed'im nerede? Heh. Kakao seed'im burada olması lazım. Kakao seed. Neredesin? Kakao seed'im yok. Kakao seed'im yok. Ay ay. Koko mangom var. Abi. Neden kokos kakao seed'im?
Ya bel biberi hepsini harcadım ya ama. Kakao seed'im ta burada mı ya? Ya neden? Ya kakao seed. Bu disco şeyi bu muymuş? Ben de bunları alıyordum hep. Ben de bunu kartopu falan sanıyordum ya. <laughs> Ya. Sıfır tane var. Adamlardan bir şey isteyeceğim. Please, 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 please. Hadi be. Verirsin be adam. Ya takas atıyor. Ben de ne var diyor. Adam bana yüz Q A veriyor. yüz on Q on Q Q iyi bu. Q E var. on Q E verdi. Ona sadece kar, kardan adam verdim. Ve o bana on Q E verdi. Bu ne? La Q ne veriyor sen? Gel. Arkadaşlar babamlar baskın attı. İki dakikalığına durduruyorum. Yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Babamlar içeriye baskın atmıştı. Şimdi ne yapsak ne yapsak ne yapsak Grow a Garden'da. Ba ba bam bam. Yay, bana bir şey ver. Bana bir şey ver. Please, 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 please. İstek gönderdim. İstek gönderdim. Pumpkin seed.
Arkadaşlar çok mutluyum. Kakao seed'im var. Diğer base'imi özlüyorum. Çünkü base'im çalındı. Adamlar beni kazıkladı. Adamlar beni kazıkladı. Evet, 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 evet. Adam bana çok güzel şey veriyor. Zürafam var. Şak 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 şaka şak. Adam bana çok güzel şeyler veriyor. Bayılıyorum ben bu adama. Çıkartayım şunu. Ne açsam şuradan benim Giraffa Celeste'me koyayım. Yeah. Coco Mango, Coco Mango. Ne vereceksin, ne vereceksin, ne vereceksin? Çok merak ediyorum. Ne vereceksin, ne vereceksin? Ne? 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 Coco Triangle, Coco. Binsli dünyanın ucuna kadar sürüyor. Şu an bir bak göremiyorum arkadaşlar. <laughs> Dur şuradan Gear'a gideyim. Ha, Gear buradaydı. Doğru.
Şimdi şöyle. Kakao seed'imi sulayacağım. Sulayacağım. Kakao seed'im. Kakao seed'im oldu. Kakao seed'im oldu. Yaşasın. Bugün en şanslı günümdeyim. Yaşasın, yaşasın, yaşasın. on iki iyiyim var. Ve kakao seed'im de var. Oha, adam çok pro ya. Bunu hep sürmekte. Adamın brokolisi var. Burnum çok akıyor ya. Hastayım valla. Her like bana bir geçmiş olsun olsun arkadaşlar. Benim kedim ne yapıyor? Arkadaşlar, Grow a Garden yani V P N ile girenler <clears throat> yani adımı size söyleyeyim. Hemen Kuzi A dokuz. Ee, bana katılarak size şu peti vereceğim katılanlara. Elimdeki bu peti vereceğim. Sadece bir tane var. Hemen katılıp yapabilirsiniz. Ne var? Bakalım seedlerde. Bir şey yokmuş. Ne zıplıyorsun öyle o kadar? Zıplama o kadar bir şey yok. Adam o kadar güçlü ki şey onun base'ine yaklaştığımda ne oluyor? Söyleyeyim mi? Oyunum kasıyor. Arkadaşlar. Ne veriyor? Vallahi veriyor. Vallahi verdi. Vallahi de billahi de verdi. yedi kilo vallahi de billahi de verdi. Oh! Abi adamsın. Sen tam bir adamsın ya. Tam bir adamın dibi benim base'imin yanında.
Arkadaşlar, e, Part ikinin gelmesini istiyorsanız yüz otuz like atmanızı, Part ikinin gelmesini istiyorsanız yüz otuz like istiyorum sadece. Gelmezse de yani sizin şeyiniz yani. <laughs> O kadar uğraşıyorum. Çekiyorum bu videoları. Ya dört like'ın üstüne çıkayım bak. Bir videom dört like'ın üstüne çıksın. Shortlarım geçiyor. Ama nedense hiç neden videolarıma abone olmuyorsunuz? Hmm. Hmm. Sinirlendim size. Ve geri dönelim. Ee, bana katılanlara ee, tam kaç e, şey ne vereyim benim videoma katılanlara başka ne verebilirim? Ee, e, ne verebilirim? Ee, şey o peti verecektim. Heh. Arkadaşlar ee, şey bugünlük bu kadar yeter mi? Son bir dakika sonra çıkarız. Ne vereceğim, ne vereceğim, ne vereceğim? Ama ben bunu arkadaşlarıma vereceğim dedim ya. Sonunda bir tane kalmıştı. Dur ya, bekle. Ben yapacağım biliyorum. Az önce ben adama verdim ya. Abi ben... Ya abi. Ben ne yaptım o peti? Birine verdim. Evet, birine verdim. Fakir biri vardı, ona verdim.
Ee, ben şu an parkur yapıyorum adamın çünkü uzaya çıkan bir tane e, meyvesi var. Onun yerine gitmeye. Aa, shop. Shoplar yenilendi. Bakalım ne geldi. Mushroom seed mi gelmişti az önce? Yok ya. Bambu seedmiş. Oha, yirmi tane bambu gelmiş. Alırız. Severiz. Normalde sevmem. Bütün mangolarımı sattım çünkü. Ay mango diyorum ya. Nedir onun adı? Abi, abi. Nedir onun adı? Şuraya bambu ekeceğim bir sürü. Tarımalı bambu atıyorum şu an buralara. beş yüz tane, beş yüz civarı bambu dikmek istiyorum buraya. Bambum bitmiş mi benim ya? Ne ay ya? yirmi tane ne ara dik? Hayır. Hı. Ah. Oha, benim water şeyim var mıydı ya? Bilmiyorum. sekiz tane bambu seed'im varmış. dört tane daha ekmem lazım. Hadi. Şuraya gel. Hadi. Aha, bitmiş ki bambularım. Aha, kakao. Kakaom doğdu. Şimdi nerede benim şeyim? Pumpkinlerim burada. Sugar apple'ım burada. Aa. Bell pepper'ım da olmuş. Disco disco party. Adamlar nerede be? Adam nerede? Adam nerede? Yok oldu. Arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. Part iki gelir ya. Like atarsanız gelir. Hadi bir yüz abone ya. Ay yüz like pardon, karıştırdım. Abone ve like atmayı unutmayın. Bay bay. Yorumlara da ben oynuyorum diye yazarsanız kalp atarım.